Biz şiir yazmaya ağaç gövdesine kazıdığımız harfle başladık. Denizlere yazdık. Yarın gözlerine yazdık. Sonra da alışkanlık oldu. Çakır keyif olduk, yazdık. Üzüldük, sıkıldık, yazdık. Sen yazdırdın, ben yazdım. Sevdan gönül kaleminin tükenmez mürekkebiydi. Sonra İstanbul'u sevip yazdık. Denize, martılara yazdık. İstanbul'daki eski ama eskimeyen çeşmelere yazdık. Sen gibi güzel bakan yari olan yazmayıp ne yapsın? O yüzden aşk denizine yelken açıp çala kalem yazdık.